Selam Duru, hoş geldin.
Merhaba.
Bize kendinden bahsedebilir misin?
Tabii, kısaca biraz kendimi tanıtayım. Ben Duru Kılıç, Sapienza Üniversitesi'nde birinci sınıfım. Global Humanities bölümünde okuyorum.
Ne zaman geldin Roma'ya?
yirmi yedi Eylül Cuma günü geldim.
Peki Roma'ya geliş sürecin nasıl oldu? Yani burada okumaya nasıl karar verdin tam olarak?
Burada okumaya açıkçası arkadaşım sayesinde karar verdim. Arkadaşım da yurt dışına okumaya gidecekti ve ondan biraz öğrendiğim şeylerle bu işe girişmeye karar verdim.
Peki nasıl bir hazırlık yaptın? Yani mesela aldığın bir danışmanlık hizmeti oldu. Bunun katkıları nasıl oldu sana?
Ben Pava Education'la çalıştım. Memnun kaldım. Yani bana gerçekten çok yardımcı oldular. Buraya gelme, geldikten sonra buradaki işlerimi halletme konusunda. Bu şekilde.
Böyle geldiğin gibi oturum izni başvurunu tamamladık beraber. İzleyenlerin de bilmesi adına neler gerekli oldu bu oturum izni başvurusunu gerçekleştirirken?
Oturum izni için yani hatırladığım kadarıyla birkaç tane evrak gerekiyor. İşte pasaport, vize, ondan sonra pul. Zaten bunların hepsini evraklarda hani gerekli şeylerde belirtiyorlar. Onları toplayıp sadece teslim etmeniz gerekiyor.
Peki oturum izni başvurunu gerçekleştirirken ne kadar bir ödeme yapman gerekti?
Oturum izni için ben yüz iki euro verdim. Sanırım herkeste de böyle.
Peki oturum izni başvurunu tamamlamak ne kadar sürdü? Yani çok zaman alan bir süreç mi bu öğrencilerin de bilmesi adına?
Yani şöyle, önce burada postaneye gitmeniz gerekiyor. Postanede sıra aldıktan sonra evraklarınızı teslim edip ondan sonra işte bazı birkaç belge veriyorlar. Onları sakladığınız sürece sıkıntı olmuyor. Bir sonraki şeyde de polis randevusu var. Polis randevusunda da parmak izi alıyorlar. O şekilde yani birkaç ay içinde tamamlanıyor.
Peki burada yeni bir telefon hattı aldın. Yine geldiğimiz gün halletmiştik onu. Bu işlem zor oldu mu? Ne kadar tuttu? Şu an memnun musun? Bu da çok sorulan sorular arasında çünkü.
Ya şöyle, ben memnunum açıkçası. İlyad hattını kullanıyorum. Yani internet açısından hiçbir sıkıntı olmuyor. Arama açısından sıkıntı olmuyor. Burada zaten paketler gayet uygun. yüz seksen gigabaytlık hatta şey yapmıştım, almıştım ben. Bir sıkıntı olmadı. Gayet de memnunum. Toplamda hattın açılış, yani aktifleştirme ve aylık fiyat olarak yirmi verdim ilk şeyde. Sonraki aylarda on on devam edecek.
Konuştuğumuz gibi karşılamaya beraber yaptık. Anladığım kadarıyla sorunsuz bir karşılama geçirdin. Ee, biz de deneyiminin iyi olmasına çok sevindik. Bir de konaklama meselesi var. Hani Roma'da birçok öğrencinin hani bazen şansının yaver gidip rahatça bulabildiği, bazen de belli başlı problemler yaşadığı bir konu bu. Bunu nasıl hallettin?
Yani Roma'da konaklamanın bayağı bir sıkıntı olduğunu ben de biliyorum. Arkadaşlarımdan da duyuyorum. Yani ben şanslıydım. Ya ev buldum. Orada kalıyorum. Ama bulamayanlar, yani şu anlık bazı yurtlar var. Yurtta kalabiliyorsunuz. Ev sıkıntısı yani aydan aya değişiyor ama Aralık'tan sonra ev bulmak daha kolay oluyor diye duydum. Ben de onu araştıracağım. Ama evet, yani ev bulmak gerçekten sıkıntı. Yurtlarda da hani yer olmayabiliyor.
Hı hı.
Artık biraz şansınıza <laughs> kalmış.
Peki okuluna yakınlığı nasıl evin şu anda? Nasıl gidip geliyorsun? Bu detaylardan bahseder misin?
Ben gerçekten bu konuda çok şanslıyım. Okuluma ben otobüsle on dakikada gidiyorum. O konudan gerçekten şanslıydım yani. Bir tane otobüs yeterli oluyor. üç dört durak sonra iniyorum. Sıkıntı olmuyor.
Hem okulunun hem de evinin konumunu da söyleyebilir misin hani?
Tabii. E, Sapienza'nın konumu San Lorenzo bölgesinde geçiyor sanırım. Benim oturduğum yer Tiburtina. Tiburtina'da gayet yani işlek, geniş caddesi olan bir yer. Dediğim gibi yani önünden zaten bir sürü otobüs geçiyor. Hatta işte tren istasyonu falan şeyleri var.
Peki buraya gelince oturum izni başvurusu dışında geçmen gereken başka süreçler de var tabii ki. Yani burs evraklarını teslim etmek için kafe ofislerinden randevu almak veya toplu taşıma kartı almak gibi.
Hı hı.
Bu süreçler için yardım aldın mı? Nasıl hallediyorsun bunları?
Yani tabii Defne de <laughs> bana yardımcı oldu. Yani zamanla bazı şeyleri öğreniyorsunuz zaten. Pava dediğim gibi bu konuda bana çok yardımcı oldu. İşte sim kartı açısından oturma izni, burs evrakları.
Ya burs evrakları için önce randevu almanız gerekiyor. Randevuyu aldıktan sonra burs evraklarını teslim edip hatta yani on beş yirmi dakika içinde bitiriyorlar. Onda da bir sıkıntı olmadı. Onun dışında toplu taşıma, zaten toplu taşıma yani çoğu Roma'nın her yerinde bulabileceğiniz şeyler. Onda da sıkıntı yok. Yani sorunuz olduğu zaman <laughs> zaten Pava'ya direkt sorup da şey yapabilirsiniz. Ee, burs evraklarını verdikten sonra bursun bazı katkıda bulunduğu şeyler var. Mesela toplu taşıma kartı gibi, yemekhane gibi. Bunlar zaten araştırılıp bulunabilecek şeyler. Şöyle, toplu taşıma olayı, burs evraklarını teslim ettikten sonra size bir kağıt veriyorlar. O kağıdı bir süre saklamanız gerekiyor. O kağıtla da e, bursun size katkıda bulunduğu şeylerde hani yardımcı olacak bir kağıt aslında. O kağıdı ofise götürüyorsunuz, veriyorsunuz ve oradan toplu taşıma kartı, ondan sonra yemekhane gibi bazı şeylerden yararlanabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Burs zaten yani toplu taşımada bayağı bir şey yapıyorlar, yardımcı oluyorlar yani. İndirim oluyor şeyde, kartlarda.
Hı hı.
Yıllık yani burs sizin ailenizin gelirine göre değişiyor. Bu toplu taşıma, bahsettiğim toplu taşıma kartı da yüz yirmi ile yüz elli euro bandında yıllık olarak değişiyor. Yıllık olarak çıkartıp toplu taşımada kullanabiliyorsunuz.
Peki bir burs alıyorsun zaten, evraklarını da teslim ettin. O süreci bekliyorsun şu anda. Ee, peki burs miktarı seni tatmin ediyor mu? O konuda ne düşünüyorsun? İtalyan hükümetinin verdiği destek hakkında.
Yani dediğim gibi burs sizin ailenizin gelirine göre değişiyor. Ama maksimum yıllık olarak sekiz bin euro olarak biliyorum. Yani bence gayet tatmin edici. Yani konaklama, kira, yani bunları en azından karşılayabiliyorsunuz. Zaten Roma'da en büyük sıkıntı genellikle yani kira oluyor. Burada yaşam genel olarak pahalı ama yani burs size dediğim gibi yardımcı oluyor o konuda.
Burs gibi bir katkının olması gerçekten çok güzel. Peki onun dışındaki hani sosyal hayatta harcamak istediğin hani bütçe, ayırdığın kendine bütçe ne kadar oluyor? Market alışverişleri e, sence pahalı mı burada? Ve hani e, daha çok evde mi yemeği tercih ediyorsun yoksa hani yok dışarıda mı yemeği tercih ediyorsun?
Yani şu şekilde, sosyal hayat burada gerçekten çok keyifli. Ama yani yemek açısından şey yapayım. Dışarıda yemek tabii ki de evden daha, hani evde hazırlayıp götüreceğinizden daha pahalı. Yani dışarıya çıktığınızda bir pizza, bir içecek, bir şey söylediğinizde bir on beş yirmi euro cepten gidiyor. Onun yerine bizim hani öğrencilerden gördüğüm kadarıyla okula kendileri yemek getiriyorlar. O biraz da kişiye bağlı bir şey aslında.
Senin için çok yeni biliyorum ama hani bu zamana kadarki okul deneyimlerin nasıl oldu? Okulunu, öğretmenlerini ve derslerini sevdin mi?
Benim seçtiğim bölüm gerçekten çok istediğim bir bölümdü ve yani bölüm zaten çok international öğrenciler kapsadığı için ben hiçbir sıkıntı çekmedim şu ana kadar. Yani dil açısından, dil genellikle sıkıntı oluyor, bana da arkadaşlarımın sorduğu bir konu oluyor. Dil konusu şöyle, yani İngilizce kimsenin bu bölümdeki en azından ana dili olmadığı için herkes bir şekilde anlaşıyor. Onun dışında bölümde gerçekten hocalar çok eğitimli, çok işinde uzman kişiler ve yani bunu da fark edebiliyorsunuz çok açık. Benim derslerim çok keyifli geçiyor. Ben şu ana kadar çok memnunum. Umarım bundan sonra da öyle olur. <laughs>
Peki çok teşekkür ederiz deneyimlerin için. Peki son olarak gelmek isteyenler için bu süreci deneyimlemiş biri olarak ne tavsiye verirdin?
Ne tavsiye veririm? Eğer bu işlere girmeyi düşünüyorsanız, yani ben dediğim gibi Pava'yla, Pava Education'la çalıştım ve çok da memnun kaldım. Ya danışman bence gerekli bu konularda çünkü yani çok fazla ayrıntı, çok fazla detay var ve insanın bunu kaçırmaması gerçekten tek başına yapması pek de kolay olmuyor. Yani biraz buraya gelirken cesur olmanız, artık yeniliklere açık olmanız ve yani kendinizi geliştirmeniz diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ ol. Sana da eğitim hayatında başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür.